Memurlara Haber kanalından hepinize güzel bir gün diliyorum arkadaşlar. Çağlar kardeşimiz önemli bir konuya değiniyor. Bu videoyu paylaşın arkadaşlar ya da haberi okuyun ve paylaşın da diyebiliriz. Çünkü kamu işleri burada bir mağduriyet söz konusu olacak gibi görünüyor. Nedir o? Ocak ayında zam alacak işçi ve memurların maaş karşılaştırmasını yaptı Çağlar kardeşimiz ve işçiye seyyanen zam dileğinde bulundu. Kamu işlerinde de seyyanen zam yapılmalıdır diyor. Neden? Çünkü detaylara birlikte bakalım. Bilgilendirme. Memurlar Ocak ayında yüzde altıyı aşan altı aylık enflasyon farkı ile birlikte artı yüzde on beş ücret zam alacaklar arkadaşlar. Şu an için oluşan zam oranı yüzde yirmi, yüzde yirmi yedi nokta altmış altı enflasyon farkı artı yüzde on beş ücret zammı toplamda memurlara yüzde kırk iki nokta altmış altı zam cepte arkadaşlar. Aralık enflasyonu kaç çıkarsa dört Ocak tarihinde açıklanacak. Bu rakama eklenecek. Biz zaten bizi izleyenler bilir. Ta dört ay önce, beş ay önce memurlara yaklaşık yüzde kırk beş civarı enflasyon farkı ile birlikte maaş zammı olacağını, kamu işlerine ise yüzde otuz ile yüzde otuz üç arası, belki maksimum yüzde otuz beş arası bir enflasyon farkı ile birlikte Ocak ayında zam alacak işler adına maaş zammı olacağını videolaştırmıştık, haberleştirmiştik. Onlarca haberimize videomuz var ve yine yanılmadık arkadaşlar. Son beş aylık enflasyon oranlarına göre memurlar yaklaşık yüzde kırk beş yüzde kırk altı civarı enflasyon farkıyla birlikte maaş zammı olacak. Kamu işlerine ise yüzde otuz belki yüzde otuz iki civarı maaş zammı olacak enflasyon farkıyla birlikte. Ocak ayında zam alacak işler adına ise Ocak ayında yüzde on beş aşan altı aylık enflasyon farkı artı yüzde on ücret zammı alacaklar. Şu an için kamu işçilerine oluşan zam oranı şöyle. yüzde on sekiz nokta altmış altı enflasyon farkı artı yüzde on ücret zammı toplamda kamu işçilerine yüzde yirmi sekiz nokta altmış altı zam cepte arkadaşlar. Aralık enflasyonu kaç çıkarsa bu yüzde yirmi sekiz nokta altmış altıya kamu işçileri adına ilave edilecek. Aralık enflasyonu kaç çıkarsa bu yüzde kırk iki nokta altmış altı memur maaş zamlarına ilave edilecek arkadaşlar. Peki neden böyle bir fark var? Görüldüğü üzere memur ve işçi zamlarında ciddi fark ortaya çıktı. Bunun sebebi memurlar yüzde altıyı aşan enflasyon farkı alacakken işçiler yüzde on beşi aşan enflasyon farkı alacak. Neden böyle bir fark var? Şöyle, memurlar Temmuz ayında yüzde altı zam almıştı kendi toplu iş sözleşmelerine göre. Kamu işçileri ise kendi toplu iş sözleşmeleri zaten yeni imzalanmıştı. yüzde on beş zam almıştı farkındaysanız. İşte o aradaki yaklaşık dokuz puan fark memurlara ilave edilecek Ocak ayında arkadaşlar. Ayrıca memurlar yüzde on beş zam alacakken işçiler yüzde on zam alacak Ocak ayında. Böyle de bir fark var. Aslında temel manada bir değişiklik yok aslında arkadaşlar. Neden yok? Şöyle yok. Memurlar Temmuz ayında, yani iki bin yirmi dört Temmuz ayında yüzde on zam alacakken İşçiler, kamu işçileri yüzde on beş zammı geçtiğimiz Temmuz ayında aldılar arkadaşlar. Ama arada neden böyle bir fark var derseniz aslında dediğim gibi zam oranları aynı hemen hemen. Ama kamu işçilerine seyyanen zam böyle yapılmadı. Seyyanen zam olayı memurlarda daha fazla oldu. Temmuz ayında düşük ücret zammı alan memurların seyyanen zam talebi olumlu karşılanmış, hatırlarsınız seçim öncesi sekiz bin yetmiş yedi T L ayrıca zam verilmişti. Daha doğrusu söz verilmişti. Seçim sonrasında da bu hak iade edilmişti. Peki işçi sendikaları bu durumun farkında mı diyoruz? İşçilere de bize göre seyyanen zam yani refah payı da verilmesi gerekmez mi diye soruyoruz. Bize göre de verilmesi lazım. Aslında işçilere de verilmesi lazım ama yine bir dipnot açalım. Memurlarda bildiğiniz gibi arkadaşlar objektif olarak bakarsak ikramiye yok, tediye olayı yok. Yani kamu işlerinde Ocak ayında baz alırsak, Ocak ayında zam alacak işler adına konuşuyorum. En düşük memur maaşı otuz üç bin T L civarında olacak. En düşük işçi maaşı ise yine otuz üç otuz dört bin T L civarına gelecek. Ocak ayında bu oluşacak zamlarla birlikte. Yine aslında işçi kardeşlerimiz bir tık daha öndeler. Altını çiziyorum. Ocak ayında zam alacak işler adına konuşuyorum. Eğer Kasım ayında zam aldıysanız ma- maaşlarınız düşük kalacak. Bu enflasyon farklarında oluşan farklılıklar nedeniyle ama Ocak ayında zam alacak işlerin maaşları otuz iki ile otuz dört bin T L arasına. Ocak ayında zam alacak memur en düşük memur maaşı da otuz üç bin T L bandına çıkacak ama işler burada bir tık daha öndeler. Neden? Çünkü işçi arkadaşlarımız yılda iki kez yaklaşık yirmi üç bin T L civarı yani kırk altı bin T L civarı ikramiye alacaksınız arkadaşlar ve yılda dört kez on bin T L civarı yeni zamlarla birlikte o da kırk bin T L civarı tediye alacaksınız arkadaşlar. Yani memurlardan farkınız, daha doğrusu memurlardan ekstra olarak yaklaşık kırk altı bin T L civarı ikramiye ve kırk bin T L civarı da tediye alacaksınız. Memurlardan ekstra olarak memurlarda ne ikramiye var ne tediye var arkadaşlar. Yani burada enseyi de karartmayalım. Memurlara da aslında ikramiye de verilmesi lazım. Burada da objektif bakmak lazım. Neden derseniz kamuda ve emeklilerde ikramiye almayan bir tek memurlar kaldı arkadaşlar. Yani işçisi, emeklisi herkes ikramiye alabiliyor. Memurlar bir türlü alamıyor. Memurlara bu ikramiye bir türlü gelmedi. Memurlara da gelmeli ama kamu işlerine de bizce bu sekiz bin yetmiş yedi T L'ye kadar olmasa da bir ekstra bir seyyanen zam da gelmesi lazım. Objektif olarak bakarsak. Dediğim gibi Ocak ayında kamu çalışanlarının, işçilerin en düşük işçi yevmiyesi net olarak otuz iki ile otuz dört bin T L bandına çıkacak. En düşük memur maaşı otuz üç bin T L bandına çıkacak ama dediğim gibi memurlarda ikramiye tediye olmadığı için işçi arkadaşlarımız bir tık daha öndeler. Az önce de hesabını yaptım. Yaklaşık seksen altı bin T L fazla alacaksınız memurlara göre arkadaşlar. Bir yıl içinde tediye ve ikramiye farkları memurlarda böyle bir şey yok. Ha memurlarda ne var ekstra onu da söyleyeyim. Çok cüzi miktarda da olsa aile yardım var arkadaşlar. O da çok cüzi, yani böyle ikramiye tediye vurursak pek de bir şey etmiyor. Memurlarda yaklaşık iki yüz elli üç yüz T L civarı bir çocuk yardım olayı var. Bir de aile yardımı var. Eşit çalışmayan memurların yaklaşık yeni zamla birlikte iki bin T L civarı maaşlarında bir artış oluyor. Ha bunu da yıla vurursak yaklaşık yirmi dört bin T L diyor. Yani yine işçi arkadaşlar bir tık daha önde gibi görünüyor. Kıyas yaparsak arkadaşlar. İşçi arkadaşlarda bu olay yok. Aile yardım olayı yok ama ikramiye ve tediye birinde yaklaşık doksan bin T L artısı var. Diğer tarafta ise yaklaşık yirmi beş bin T L artısı var. Memur tarafında aile ve çocuk yardımı yirmi beş bin T L maaşa katkısı var. Kamu işçileri tarafında ise tediye ve ikramiyelerin maaşlara yaklaşık doksan bin T L katkısı var arkadaşlar. Dediğim gibi objektif olarak bakarsak kamu işçilerine de refah payı verilmelidir. Memurlara da bir ikramiye en azından Cumhuriyet Bayramı'nda olabilir ya da Ramazan Kurban Bayramı'nda olabilir. Bir maaş kadar olmasa da maaşın dörtte biri olabilir ya da bir tediye kadar olabilir. Bir ikramiye verilmesi gerekir diye düşünüyoruz. Ayrıca kamu işlerine de aile ve çocuk yardımı da verilmelidir. Kamu işleri tarafında da bu eksik. Şöyle köklü bir düzenleme gelmeli. Kamu işlerine aile yardımı da gelmeli. Kamu işlerine çocuk yardımı da gelmeli. Memurlara da en azından dediğim gibi Ramazan bayramı olabilir, Kurban bayramı olabilir ya da yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı olabilir. O arada da bir ikramiye maaşın dörtte bir kadar ya da yarısı kadar bir ikramiye de verilmelidir deyip videoyu burada bitiriyorum arkadaşlar. YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ocak ayında zamlı maaşları, tediyeleri, ikramiyeleri kurum kurum sizlere hesaplayacağız. Memurlar, emeklilere, işçilere bilginiz olsun arkadaşlar. Kalın sağlıcakla.